Ya öf ya. Sabah olmuş. Ben de çok fakirim. Kimse de yok burada, arkadaş olayım. Ha, buraya yeni birisi taşınmış. Ne vuruyor bana ya?
Abi burada iskelet varmış, hemen öldüreyim. Gel buraya. Lan ne yapıyorsun lan fakir? Ha senin gibi fakirlere burada yer var mı lan? He?
Kendi evimi kendim yaptım abi. Suçum günahım yok ki benim.
Yo var, buraya taşınmak.
Abi o suç mu ya? Biz de evimizi yaptık.
Yapma lan, istemiyoruz. Aslında ben yeni geldim ama olsun. Git, seni istemiyoruz burada.
Abi vurma.
Git git ya fakir. Ancak fakir, fakirler taşınır buraya. Hiç zengin taşınmıyor ki.
Şey Mahmut abi.
Efendim.
Ee, ekmek kaç lira?
Ekmek bir demir.
Tamam getiriyorum.
Neyse ben gideyim oradan bir on tane ekmek alayım da geleyim. Bizim lütfen.
Neyse almayayım ya. Demirim yok.
Mahmut abi, Mahmut abi. Efendim. Bana on tane ekmek verebilir misin? Al ücreti. He tamam. Aldım şu on tane ekmeği. Tamam. Giderim abi. Fakir.
Efendim.
Al bir ekmek alırsın, al.
Teşekkür ederim. Yok bir artık bir ekmek alabileceğim.
Bir de bir ekmek alabileceğim diye seviniyor ya. Biz günde bir on tane ekmek alıyoruz.
Mahmut abi.
Efendim.
Ben bir tane ekmek aldım.
Tamam.
Al demirin.
Ücretini ver. Teşekkürler. Şöyle ekmeğimi yiyeyim ya. Ne kadar güzel yiyeceklerim var ya. Fakir inşallah kapıma gelip de dilenmez.
Böyle evime gideyim.
Her neyse ya, jacuzzi'de yüzeyim biraz. Hatta havuzumda.
Neyse sandığıma bakayım. İnşallah zümrüt vardır sandığımda ya.
Ah.
Hiç zümrütüm olmadı. Zümrütün rengini de unuttum ya. İnşallah zümrüt vardır ve ye bir tane zümrüt buldum. Lan ben ekmeğimi yemiştim. Lan ekmek kopyalandı. Tekrar yiyeyim. Aa, yiyemiyorum.
Fakir.
Efendim.
Al. Savaşırsın.
Teşekkür ederim. Yeni toprak evi yaparım kendime.
Mahmut abi. Efendim ya efendim, siz bir susmak bilmediniz. Mahmut abi diğer sandıklar niye boş? <laughs> Sadece ekmek mi satıyorsun? Ekmek satıyorsan yani panoya ekmekçi de.
Ya da fırıncı de abi.
Sen bir şey alacaksan o.
Abi ilk sen al.
Ya benim ben para getirmedim ki yanımda.
Al kendi paramı sana vereyim abi.
Yok gerek yok. Bende var zaten on milyon param.
Harbiden Mahmut abi. Aa varmış lan. Büf büftek varmış. Mahmut abi büftek kaç lira?
Ananın yanlış bir şey yaptım.
Mahmut kaç? Mahmut abi.
Efendim.
Büftek kaç lira?
Biftek bir altın. Ama zümrütün varsa on tane biftek alabilirsin, bir, bir tane zümrüt.
Tamam bir tane zümrüt atayım, on tane alayım.
Tamam şu yokken bir ona sürpriz yapalım ya. Çocuk sevinsin.
Al abi.
Çocuk sevinsin ya. Bir sürpriz yap.
Şimdi evime gitme zamanı yuppi.
Çocuk sevinsin ya.
on tane büftek aldım. Evime doğru gidiyorum. Bu elmas kazma ne ya? Aa elmas blok. Kim koydu acaba bunu?
Kim koydu acaba?
Neyse ağaç kırıp kendime crafting table yapayım.
Fakir.
Efendim abi.
Gel gel, öyle elinle ağacı kırma, al.
Yok benim baltam var abi.
Hayır hayır abi, bunu al.
Teşekkür ederim.
Al bir de şunları da hediye olsun.
Teşekkür ederim abi.
Görüşürüz. Ekmeği de yiyeyim. Bütün paramı fakire verdim. Her neyse. Allah cennete uğurlayacak da beni. Ben oradaki zümrüt ve altın mı? Alayım hemen. Mahmut abi ver şunları bana. Al. Ananı yanlış.
Lan beni öldürdü.
Ananı yanlışlıkla Mahmut abi öldürdüm.
Mahmut abi öldürme, inşallah polisler gelmez.
Ha, Mahmut abi öldürdüysen niye gelsin? Adam zaten suçluydu.
Ne alaka lan, adam işte ekmeğinin peşinde.
Adam iki adam iki tane insan öldürmüştü ve beni tanımasın, onu tanımasınlar diye, onu tanımasınlar diye şey yapmıştı abi.
Neyse dükkanı benim olsun. Abi tamam, onu tanımasınlar diye, onu tanımasınlar diye.
Dükkan kurmuştu.
Anladım. Çok güzeldi. Çok güzel bir hikaye. A- alkışlıyoruz arkadaşlar.
Yok bir kendime yeni ev yapacağım.
Aman iş yeri benim artık.
Kendime yeni bir ev yapabileceğim. Böyle ve böyle tam baş. Abi ne vuruyorsun ya?
Fakir. Küreği bana versene.
Efendim? He?
Küreği bana ver.
Tamam abi. Dur bir saniye, sandığımda olmalı.
Elmas kürek değil mi?
Evet de elmas kürek nerede lan? Kafam karıştı.
Envanterindedir belki, envanterine bak.
Ha, ben sana yeni bir tane yapsam olur mu?
Olur olur, bende çubuk yok da.
Tamam. Şöyle crafting table'da yapayım. Al abi. Verdim.
At. Tamam.
Yuppi, artık benim de elmas setim var. Kılıç da yapayım kendime. Yuppi. Artık bunlara işim kalmadı. Böyle ekmeklerimi de koyayım. Ekmekler ikide bir bende kopyalanıyor ya.
İşte beleş ekmek.
Evet. Lan evime ne oldu?
Bu evet daha dün yok artık.
Neyse, kendime yeni ev yapıyordum Allah'tan. Bir yuppi, kendime yeni ev yapabiliyorum.
Şöyle ha.
Ya odunum yetmedi.
Neyse yapabildiğim yerleri yapayım da duvarlarını falan yapabilirim.
Al fakir. Duvarlarını yapayım.
Abi bu ne? Ben odundan yapacağım.
Tamam o zaman al kır al. Sana küreği vereyim, al kır. Ben bir şey yapıp geliyorum.
Bu topraklara da artık ihtiyacım kalmadı. Ben de zenginim artık. Şu zengin abi sayesinde. Oh. Yatağım yok lan benim. Var da ama nerede? Lan yatağım gitti.
Burada burada.
Ya tamam. Ben de ağaç kazayım. Bir. Aslında bütün ağaçlar bitmiş lan. Ha var.
Şunun evini yapayım ya.
Çok karanlık oldu. Zengin abi uyuyalım mı artık?
Bilmiyorum. Gel uyu. Kör oldum.
Ben yattım.
Ananı kafama birisi iksir attı. Allah belanı versin ya. Ben de şu altın elmayı da zehirimi getir.
Gel lan buraya zombi. Tek attım zombiye. Şimdi gitme zamanı. Lan bu zombiler ne?
Ben koydum.
Teşekkür ederim abi. Ya sen de çık. Buraya odun koydum ben. Ha, bence köşelerini tahtadan yapalım.
Tamam sen. Bir de elmas var istersen.
Hangisini yaparsan artık abi.
He, hepsinden koyayım bence.
Bende de biraz elmas var.
Elmas blok mu?
Normal elmas, şimdi üç tane elmas blok yaptım.
Bende de altmış dört tane elmas.
Maşallah. Lan bunun kapısı ha.
Ananı.
Abi kapıdan gel, kapıdan.
Kap kapısı yok ki buranın.
Amen.
Ne yapıyorsun abi?
Onları kır sen.
Tamam. Şuraları da kırayım.
Al şunları da kır.
Tamam abi.
Bana gel lan.
Bana geldi.
Evet, kör olmaya hazırlan. Bismillahirrahmanirrahim.
Tam meşale de yok, ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Abi sende meşale var mı?
Yok.
Ne yapacağız ya? Lan açlıktan öleceğim.
Tuvaletimizi yapabiliriz.
Ne?
Tuvaletimizi yapabiliriz.
Benim tuvaletim var. Neyse çürük etimi yiyeyim. Arkadaşlar yemeklerimi de yiyeyim. İki saniye arkadaşlar, hemen geri dönüyoruz. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bye bye. Görüşürüz arkadaşlar.